Beni tiyatroya yazdırdınız ama tiyatrocu olmak istemiyorum. Giydiğim her şey de yakışıyor. Fiziğim var, suratım var.
Ezel sen niye gitmedin oğlum tiyatro kursuna, ne güzel yazdırdın.
Ama şu an benim derdim tiyatro kursu değil. Gideceğim bir aparta geçeceğim. Başka Bir, evet.
Aparta. Ha.
Hani
İyi de ya insanın parası yoksa apart falan yani ne oluyor yani? Ayakkabıcıya niye 3 gün gidiyorsun?
Yol uzak. Çok, Evet, hatamı kabul ediyorum.
Yol uzak.
Ama senin veya yedi yabancının beni yargılamaya hakkı yok. Bu aile içerisinde olan bir şey.
Aile içerisinde kalmadı ama. Kamuoyuna mal oldu. 500 kişi 1000 lira, biner lira toplayıp 500 bin lira vermediniz kıza.
Yok, her yere gittiğim için beni kurtarmıyor 15 milyar.
10 lira aldıysan bunun 5 lirasını yiyorsan 5 lirasını da ayıracaksın.
Sen şimdi öyle bir konuşuyorsun ki sanki ben her gün et yiyormuşum gibi.
Sevdim seni. Biraz aklın gidik. Hani biraz kendini toparla diye söylüyorum çocuğum. Akıl yok sende.
Aynen.
Kusura bakma yani. Biraz aklın senin gitmiş.
Doğrudur.
Bak bunu yazın hani yazıyorsunuz. Boş vakit sıkıntılı bir şey. Müge Anlı.